Yepyeni ve muhtemelen yine müthiş şanssız bir pubg New State videosundan da hepinize selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben oyunlarda sandık açılımı, kasa açılımı, bir ürün çıkart, bir şey çıkartma, bunlarda aşırı derecede şanssızım. Ve bunu hiçbir şekilde kıramadım, kıramıyorum. Yani parayla da açsam olmuyor, bedava sandık da açsam olmuyor, bilmiyorum. Ama sizden bu videoya ne bini ya? Bu videoya 100 tane like istiyorum arkadaşlar. 100 beğeni de belki bir destek olur. Bir şekilde bu şanssızlığı kırabilirim diye düşünüyorum. Yani neden olmasın çünkü. Şimdi biliyorsunuz ki bu kabus kasasının arkadaşlar son günü. Gördüğünüz gibi 1 yazıyor. Son bir gün. Bende de 115 tane tavuk madalyası var. Yani toplamda 25 defa 25 tane bu sandıktan açabiliyorum. Çıkmasını istediğim tek şey şu yükseltilebilir AKM. Yani yükseltilebilir silahın ki özellikle bu sezon öncesi sezonunda <laughs> olan bir ekipmanın, bir silahın hesabımda olmasını çok fazla istiyorum. Şimdi bunu açmadan önce 25 tane açacağız. Şurada 9 tane de Royal sandık var arkadaşlar. Şöyle bir ısınma olsun diye hızlıca bu Royal sandıklardan çatır çutur açmaya başlıyorum ben. Şöyle hemen çeke çeke geç diyelim. Evet, devam. Hızlıca açacağım. 9 tane sandığı ya da böyle bir hiç bozmayayım ya. 9 taneyi direkt açayım ben abi. Araya maraya katayım diyecektim de hiç gerek yok. Çıkan bu 10 BP. Bak şu güncelleme gelseydi şuna verdiği BP miktarı artacak arkadaşlar. Aynı üründen bir tane daha çıkıyor. 10 BP veriyor. 10 BP nedir ya? Allah aşkına bunu kim ayarladıysa yani.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
<laughs> Mariachi şapkası. Kırmızı. İnşallah kırmızı şansımızı ve hakkımızı burada kullanmamışızdır. Gerçekten üzülürüm yani. Hani güzel bir şey eyvallah ama bunu da kullanmamışımdır inşallah. Ulan oyun. Yapma böyle şeyler ya. Geç. Böyle maviden maviden yani hepsi var zaten yani. Bunlar zaten çıktı bize defalarca. 10 BP nedir gerçekten, bunu kim ayarladı ya? Allah'ınız yok mu ulan? Ver bir tane daha baba. Ver bir tane daha. Bir kırmızı daha alır mıyız buradan falan <laughs> diyormuşum. Alamadık neyse. Buradan arkadaşlar şu mariachi şapkası çıktı ve ben çıkan şeyi takacağım kafama.
Şans getirir belki. Şu şapka. Bu da güzel bir şapka tabii ki. Şöyle üstümüze de bunu giyelim. Altımıza da bunu giyelim. Bunu giyelim. Böyle bir tipimiz olsun. Çok saçma sapan bir tipimiz oldu ama. Ayakkabılara da şöyle beyaz kramponları giyeyim bari. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Kabus kasa arkadaşlar. Şimdi bunda şöyle önemli bir detay var. Onlu açarsak artı bir tane daha bizim için açıyor. Yani 10 tane parasıyla 11 tane açmış oluyoruz. Onun için onlu açacağım. Arada 5 tane tekli açacağım. Sonra tekrar onluyu açacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane onluya 50 tane ile yapıştıralım. Bu tarafı açalım. Hadi ya. Hepsi mavi be. Allah belanı versin be oyun. Luck oranları gerçekten rezalet. Luck oranları, şans oranları gerçekten rezalet. Şu beşliği hemen şöyle tek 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 tek. Aha kırmızı. Kırmızı. Ama AK'de mavi olup sarıya mı dönüyordu ya? Hadi bakalım ne verdin bize? Araba mı? Yani korkuluğun başlığını verdi. Bunun pantolonu da vardı bizde. Başlığını verdi. Sevinemiyorum bak, farkındaysanız. Yani sevinebileceğim bir şey ama sevinemiyorum gerçekten. Çünkü şu AK'yi istiyorum. Arabaya da biraz sevinirim. Ama AK'yi istiyorum ya abi. 10 tane açıyoruz. Hiçbir haltın çıkmıyor ya. Ayıp ya. Bak bir onlu daha vuracağız birazdan. Ha bu son. Tamam, bir tane onluyu vuralım. Sonra abi bir tane de tekli açacağız. Bir sağdan. Ha ya. Hepsi mavi. Ya gerçekten şuna bak, 4 tanesi 5 tanesi zaten var bizde abi. Hepsi mavi çıkmaz ya. Bu kadar kötü bir şans oranı olamaz bir oyunun ya. Abi yazıklar olsun diyeceğim şimdi. Geç, bu da mavi zaten. Ya bizde nerede o şans? Video bu kadardı abi. <laughs> Gerçekten sinirlerim bozuldu şu an. Yani çıka çıka iki tane şapka çıktı. Ha, bu şapka çıktı. Ya bu bir de bunun altı vardı bizde, daha önceden çıkmıştı şu. Ortadaki yok. Gövdelik yok yani. Ya cidden canımı sıkıyor bu oyun ya. Bu oyunlar harbi canımı sıkıyor benim. Aa böyle oldu. <laughs> Bu da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani 100 like gelsin bakalım. Belki sonraki kasa açılımlarında daha iyi bir şeyler alabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.